Nutuk'un hazırlanışı ile ilgili Falih Rıfkı Atay şunları söylemiştir. Çalışma odasında yarı ayaküstü, yarı oturarak ve yüzlercesi arasından vesikalar ayırarak nutuğunu dikte ederdi. Yorulan değişirdi. Bir defasında pek genç bir arkadaşı baygınlık geçirmişti. Akşama doğru bir banyo aldıktan sonra hiç dinlenmeden sofraya iner, o gün yazdıklarını bize okur veya okutur. Hadiseler üzerinde terü taze bir muhakeme ile tartışmalar yapardı. Buna göre Nutuk'un hazırlanışı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yayımlanması için yıllarca süre geçmiştir. Arkadaşlar yukarıda verilen bilgilerde yayımlanmasına yıllarca süre geçtiğine dair hiçbir bilgi olmadığı için birinci öncül yanlıştır. Bir olanları şıklarımızdan elediğimiz zaman bakın A, B ve D şıklarından kurtuluruz. Zaten cevap çıkar. Hemen kontrol edelim. Yazım süreci çok yorucu ve zahmetli olmuştur bilgisine ulaşırız arkadaşlar. Bakın insanlar hiç dinlenmeden yarı ayakta yarı oturarak, yani yorucu olmuştur bilgisine ulaşırız. Yazılan olaylar üzerinde tartışmalar yapılmıştır. Bakın son bölümden zaten ulaşabilirsiniz. Tartışmalar yapıldığını görüyoruz. Üçüncü bilgi de doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre Nutuk ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Mustafa Kemal Nutuk adlı eserinde 1919-1927 yılları arasında milli mücadele ve inkılaplar dönemindeki olayları belgelere dayalı olarak anlatmıştır. Bu eser Büyük Nutuk veya Söylev adıyla anılmaktadır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlayan eser gençliğe hitabesiyle sona ermektedir. Atatürk Büyük Nutuk'unu 15-20 Ekim 1927 günlerinde TBMM toplantı salonunda 6 günde okumuştur. Nutuk iç ve dış tehlikelere karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin korunması yolunda Türk gençliğine yol gösterici bir eserdir. Ayrıca bağımsızlık ve çağdaşlık yolunda izlenmesi gereken hedefleri gösteren bir rehberdir. Hangisi söylenemez dedi. Hemen bakıyoruz. Tarih yapan ile yazanın aynı olması önemini daha da arttırmaktadır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Bu tarihi yazan kişi, yani milli mücadelenin kazanılmasında önemli olan kişi Mustafa Kemal'dir. Aynı zamanda yazan da Mustafa Kemal'dir. Bu yüzden biz rahatlıkla A şıkkına ulaşabiliyoruz. Hazırlanmasında diğer devletlerin ve milletlerin de katkıları olmuştur. Nutuk'la ilgili bilgileri okuduğumuz zaman diğer devletlerin katkısı olduğuna dair herhangi bir bilgi yer almadığı için B şıkkına ulaşamayız. Milli Mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu hakkında en önemli eserdir bilgisi de doğrudur arkadaşlar. Milli mücadele ve sonrasındaki yeniliklerden de bahsediyor, inkılaplardan da bahsediyor dediği için burada zaten birinci sıradaki cümlede bunu vurguladı. C'ye ulaşırız. Türk gençliğine ve iç ve dış tehlikelere karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin koruması yolunda bir rehberdir. Bakın son bölümde bağımsızlık ve çağdaşlık yolunda yol gösteren bir rehberdir dedi. D şıkkına da ulaştık. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır.
Nutuk dünyada büyük ilgi görmüş ve yabancı dillere çevrilmiştir. Arkadaşlar bu bilgi bile sadece Nutuk'un evrensel bir kitap olduğunu bizlere kanıtlar. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Bulgarca, İtalyanca ve Kırgızca'ya çevrilen bu eser yayınlandığı günden günümüze kadar her dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin himayesinde gerçekleşmiştir. Bu durum esere resmi bir hüviyet kazandırmıştır. Nutuk'un Almanca çevirisi 1927 yılında iki cilt halinde ismiyle 1919-27 başlığı ile çıkmıştır. Nutuk'un Rusça dışındaki yabancı dillerde yayınlanması işi Almanya'nın Leipzig şehrinde K.F. Kohler yayın evine verilmiş. Kitabın Almanca, Fransızca ve İngilizce baskıları bu yayın evi, Rusça baskısı ise Sovyetler Birliği tarafından gerçekleştirilmiştir. Buna göre dünyadaki birçok dile çevrilen Nutuk ile ilgili hangisi söylenebilir? Aslında bakın şu bölümde söylemiştim orada karşımıza çıkacak cevabı arkadaşlar. Dedim ki birçok dile çevrilmesi Nutuk'un evrensel bir eser olduğunu bizlere gösterir. Şıklara baktığımız zaman bakın A şıkkında evrensel bir kaynak diye yazıyor. Sorumuzun doğru cevabı ancak ve ancak A şıkkı olabilir. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet yani sonsuza kadar muhafaza ve müdafaa etmektir. Korumak ve kollamaktır. Bakın Atatürk'ün şu sözü aslında bizim için çok önemli. Birinci görevi, Türk gençliğinin birinci görevi olarak istiklalimizi, cumhuriyetimizi sonsuza kadar koruma görevi verilmiş. Devam ediyorum. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal'e göre Türk gençliğinin en önemli görevi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın en önemli görev birinci vazife olarak verilen görevdir. Neymiş birinci vazifemiz? Türk istiklalini, cumhuriyetini sonsuza kadar korumak. Bakın istiklal ve cumhuriyet yani bağımsızlık ve cumhuriyetimizi sonsuza kadar korumak. Hangi şıkta var bakalım? Çağdaşlaşma yolunda emin adımla yürümek burada yok. Bulunduğu durumun olanak ve koşullarını hiç düşünmemek yine burada yok. Eğitim ve kültür alanındaki çalışmaların gelişmesine katkıda bulunmak yine burada yok. Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini sonsuza dek korumak. Bakın ne dedik? İstiklal, bağımsızlık, cumhuriyet zaten verilmiş. İlelebet sonsuza dek demek. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Buna göre Mustafa Kemal'in gösterdiği hedefler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Mustafa Kemal'in 10. yıl nutkundan bazı bölümler. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki başarıyı Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak kararlı bir şekilde yürümesine borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı asla yeterli göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak zorunda ve kararındayız. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu ilerleme ve uygarlık yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale pozitif bilimdir. Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Büyük Türk milleti, 15 yıldan beri giriştiğimiz işlerde başarı vaat eden çok sözlerimi işittin. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkımdaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük uygar vasfı ve büyük uygar niteliği bundan sonraki ilerlemesi ile geleceğin yüksek uygarlık ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Şimdi soruyu bir daha okuyorum. Mustafa Kemal'in gösterdiği hedefler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Güzel sanatları sevmek ve bu alanda ilerlemek söylenebilir. Bakın diyor ki Türk milletinin bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Buradan A şıkkına ulaşırız. Türk dilini yabancı dillerin esaretinden kurtarmak. Arkadaşlar yukarıda Türkçe ile ilgili hiçbir uyarıda bulundu mu Mustafa Kemal Atatürk, gördünüz mü? Hayır. Ben görmedim. O yüzden B şıkkına ulaşamam. Milli kültürümüzü çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkarmaktan bahsetti arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız diyor. C şıkkına da buradan ulaşırız. Vatanımızı dünyanın en bayındır ve en uygar memleketlerinin seviyesine çıkartmak aslında muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız cümlesiyle aynı anlamdadır. Gösterilemez olarak verilen cevabımız B şıkkıdır.